Ee, Sayın Başkanım, geçtiğimiz hafta bir Didim ziyareti vardı. Didim ziyaretiyle ilgili e, bilgiler verir misiniz? Didim'de neler oldu, neler yaşandı, çalışmalar nasıldı Sayın Başkan?
Evet. Bildiğiniz gibi Didim, Aydın iline bağlı, Enez'le ortak karakteristik özellikleri taşıyan bir sahil kasabası. yirmi beş kilometre çapında bir imar sahasına sahip, çeşitli koyları mevcut olup yazlık ve kışlık nüfusu arasında çok büyük bir fark olan Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi. Belediye Başkanımız Sayın Mümin Kamacı'nın misafiri olarak incelemelerde bulunmak üzere Didim'e ziyarete gittim. Belediye Başkanlığı'nı ziyaret ettim. Orada Türkiye'nin en önemli projelerinden birisi olan üç yüz altmış bin kişiye hizmet verebilecek düzeyde atık su arıtma tesisi, biyolojik arıtma tesisi, onu gezdik. Bildiğiniz gibi biz de tesisimizi tamamladık, işletmeye alma sürecindeyiz. Dolayısıyla eksikleri, fazlaları ya da nasıl faydalanabiliriz diye bütün tesis sistemi gezdik, inceledik ve faydalı oldu bizim için. Devamında yine Türkiye'nin sayılı e, düzenli depolama tesislerinden birisi olan Didim Belediyesi Katı Atık Düzenli Depolama Tesisini gezdik. Orada da e, şu an bizim Enez Keşan İpsala Belediyeleri olarak ortak yürüttüğümüz e, katı atık düzenli depolama tesisi ile ilgili olarak e, örnek bir uygulamayı gezmiş oldum. O da bizim için çok faydalı oldu. Önümüzdeki süreçte biz de bu işe dahil olacağız.
Sayın Başkan, bir de Enez'deki son çalışmalarla ilgili kısaca bilgi verir misiniz? Enez'de yapılan çalışmalar nelerdir efendim?
Şimdi tabii Edirne Özel İdare Genel Sekreterliği ile Enez Belediyesi olarak ortak bir protokolle Enez'de bizim liman yolu olarak bilinen sahil yolunun bin iki yüz metrelik kısmının yapım işlemini önümüzdeki hafta sonu, yani yarından itibaren cumartesi günü sıkıştırma işlemine başlamak koşuluyla satı kaplama işlemini önümüzdeki hafta cuma gününe kadar tamamlamayı planlıyoruz. Bu bizim için önemli. Bu arada yine bir kısım yama temin ederek Enez sahil yolundaki bozuk olan yerlerin e, yama işlemlerini yaptık. E, yama tedarik ettikçe yolun tamamını e, daha sağlıklı hale getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Sayın Başkan, bir de otuz Temmuz'da gerçekten Enez için önemli bir gün. Dedeağaç'tan misafirler, konuklar olacak. E, bu konuda neler söyleyeceksin? Bu ziyaretin sebebi nedir efendim?
otuz Temmuz'da Dedeağaç Belediye Başkanı Sayın Lambakis ve Dedeağaç Liman Başkanı Sayın Stavros e, Stavrakoğlu yine ilçemizi ziyarete gelecekler, belediyemizi. Belediyede görüştükten sonra limanı ve Enez'de kısa bir turun ardından e, çeşitli görüşmelerde bulunmak istiyoruz. Öncelikle Dedeağaç ile Enez arasındaki ortak tarihi ve kültürel geçmişin günümüzde yakışır bir şekilde E, daha fazla iletişimin sağlanmasıyla insanların ortak değerlerinin ortaya çıkarılmasını, iki ülke arasındaki dostluğun geliştirilmesine katkı sağlamasını istiyoruz. E, bunun turizm açısından da e, iki limanın birbirine olan bu kadar kısa mesafesiyle bölgede turizmin gelişmesi için, limanın faaliyete geçirilebilmesi için neler yapılabilir, hangi aşamadayız, ne olmalı şeklinde sorulara cevap verecek ve bu soruların takipçisi olacak şekilde e, bu konuların konuşulup e, görüşülmesi gerekiyor. Aynı zamanda bir aksilik çıkmazsa bu yıl sonbaharda, e, Ağustos ayından sonra Türkiye'de belgesel yapımcılarının, e, belgesel yönetmenlerinin e, Enez'de bir haftalık bir seminer gibi bir çalışma yapması planlanıyor. Bu da gerçekleştiği takdirde Türkiye'nin e, bu özel köşesinin belgesel yapımcıları, belgesel yönetmenleri, belgeselciler tarafından keşfedilmesi ülkeye, bölgeye ve dünyaya tanıtım açısından çok önemli bir etkinlik olacak diye düşünüyoruz. Yine e, Ağustos ayının sonuna doğru yirmi yedi Eylül'de merkezinde Haluk Levent konseri olacak şekilde bir üç günlük yaz şöleni planlıyoruz. İlçemize e, renk getireceğini düşünüyoruz. Çok büyük ekonomik e, bütçe ayıramadığımız bu işin halkımızın e, yazın e, önemli ölçüde e, eğlence ve gezi ihtiyacına cevap verebilecek bir e, durum olduğunu düşünüyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor.
Sayın Başkanım, bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi otuz bir Temmuz'da malum aday adaylığı için son başvuru. Bu konuda e, neler söyleyeceksiniz Sayın Başkanım?
Şimdi belgelerimizi aldık, başvuru belgelerimizi. Onları e, hazırlıyoruz. Bugün ya da pazartesi günü partimize teslim ederiz. E, otuz bir Temmuz'da da yine arkadaşlarımızla birlikte, belediye meclis üyesi adayı olacak olan arkadaşlarımızla birlikte aday adaylığımızla ilgili açıklamayı otuz bir Temmuz'da yapmayı planlıyoruz.
Peki, teşekkürler.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Sağ olun.